Evet, sayın konuklar, hayli hareketli, güzel bir gece geçiriyoruz. Gerçekten dinamiği yüksek, hepimizi bir dağıtma, bir toplamalı harika bir gece yaşıyoruz. Şimdiki konuğumuz şair Şahap Adıgüzel. Şiir çalışmaları var. Şiir çalışmalarının yanında şiiri öğreten çalışmaları da var. O da çok güzel bir edebiyat unsuru benim için. Hani bilmeden şiir okumak doğru değil. Epik şiir, pastoral şiir nedir? Nasıl söyleniyor, nasıl yazılıyor? Ben öncelikle hocamdan hoş geldiniz diyoruz programımıza. Öncelikle hocamdan ben kendisini kendi ağzıyla tanıtmasını istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp bu saate kadar burada oturan arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca bize bu ortamı sağlayan Halk Kürsüsü Derneği yönetimine ve dernek başkanına ayrıyeten teşekkür ediyorum. Ben İstanbul'da oturuyorum. Bir arkadaşımızın vesilesiyle tanıştık arkadaşlarla. Aranızda olmak gerçekten bir ayrıcalık benim için. Kendim Kars Arpaçay Bardaklı Köyü doğumluyum. 1961. İlkokulu kendi köyümde, ortaokul, liseyi kazamız Arpaçay'da bitirdim. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Ön Lisans mezunuyum işletme olarak. Türk Telekom'da 25 yıl hizmetim oldu. Oradan emekli oldum. Ancak henüz çalışma hayatımı bitirmedim. Devam ediyorum. Bunun dışında işte şiirle yazın hayatına başladım. İlk kitabım tabiata yapılan zulmü vurgulamaya çalıştım ilk kitabımdaki şiirimde. Ben Dünyayım Öldürme kitabımın ismi. Şu an elimde o kitaptan hiç kalmadı. Şiir olarak ikinci kitabım Güneşle Birlikte Uyansam Sana olarak yayınlandı. Günce Yayınları tarafından. Genelde ölçülü, heceli, kafiyeli şiir yazarım. Bunun dışında ara sıra serbest şiir yazdığım da oluyor. Antoloji olarak yayınlanan kitaplarımız var. Cumhuriyet'in 100. yılına iz bırakan kalemler diye. Öykülerle Kars diye ikinci bir kitabımız, antoloji olarak birkaç yazarın. Bu kitaptaki olayların tamamı yaşanmış olaylar. Biraz kurgu vardır, o olması gerekiyor. Ancak tamamı yaşanmış olaylar. Burada da yine Gönül Köprüsü diye bir kitabımız antoloji olarak şiir alanında yayınlandı. 40 arkadaşın eseri var o kitapta.
Onun dışında bireysel olarak öykü yazma çabamız da var. Onu bakalım henüz netleştiremedik. Üçüncü kitabım da yayına hazır gibi. Onu da bir iki ay içerisinde kısmet olursa beğeninize sunmaya çalışacağım ve kitaba isim vereceğim şiirle size bir seslenmek istiyorum. Bu şiirimi yazarken dünyada, Filistin'de özellikle öldürülen çocukları düşünerek bir vurgu yapmaya çalıştım. Bir çocuk ölünce insanlık ölür. Çocuklar baharda çiçek gibidir. Bir çocuk ölünce insanlık ölür. En güzel duygudur çocuk sevgisi. Bir çocuk ölünce insanlık ölür. Yanaktan aldın mı öpücükleri? Yaşama renk katar gülücükleri. Her çocuk yaşamın sevgi pınarı. Bir çocuk ölünce insanlık ölür. Bir ışık, bir umut, arzumuz onlar. Gelecekte varlık gücümüz onlar. Aydınlık günlerde yolumuz onlar. Bir çocuk ölünce insanlık ölür. Bu arada unuttum söylemeyi, Aslanoğlu benim mahlasım, Kültür Bakanlığı Halk Şairiyim. Aslanoğlu onlar bize can olur. Bağında yeşeren gül fidan olur. Çocukla insanlık yönünü bulur. Bir çocuk ölünce insanlık ölür. Bir çocuk ölünce dünya son bulur. Şimdi bizim hepimiz çocuk olduk, büyüdük. Yaşamda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çocuk olmadan yaşam olmayacağını hepimiz bilmemiz gerekiyor. Bu şiiri ona esinlenerek yazdım ve şunu da söylemek istiyorum. Dünyada şöyle baktığımız zaman evrene, savaşmak için yapılan masraf insanları yaşatmak için yapılmış olsaydı ne Filistin'de bir çocuğumuz ölürdü, ne burada bir sakat çocuğumuz kalırdı. Çünkü o savaşmak için yapılan harcamayı insanları yaşatmak için harcasaydık biz bu seviyelere gelmezdik, İnsan olarak kalırdık.
Şahap Hocam burada bir şiir buldum ben. Tesadüf açtım. Önceden bir hazırlığım yok. Şiir okumayı pek hiç bilmem. Ancak az önceki Serap Hoca ile sohbetimize doğayı unuttuğumuzu hissettik. Yeşili, çimeni unuttuğumuzu hissettik. Daha doğrusu bu betonlarda büyüyen İzmitliler olarak köyü unuttuk. Köylerin ismi mahalle oldu. Gerçekten bayağı bir uzaklaşmış kendimizden. Bu akşam kendimize getirdiniz. Şahap Hocam'ın da şöyle bir şiiri var. İzninizle okuyayım hocam.
Tabii ki.
Çok hoşuma gitti. Yani. Çok şiir okuyamam. Sesim de kötüdür ama. Emican. Dağlar binbir renkten gömlek giyerler. Yaz gelende bizim eli Emican.
İle.
O zaman Tahsin hocam zaten.
Kendi şivemizle yazdım onu.
Yaz gelende bizim ile Emican. Bülbüller şen şakrak türkü diyenler, yaz gelende bizim ele Emican. Kuş ekmeği ben de varım burada, çaşır, yemlik bol oluyor orada. Boğa dikenini soyup yersen arada, yaz gelende bizim ele Emican. Çayırda medih var, kırda murçalık. Hacı Bey suyunda bol olur balık. Topla kurut kışa kalsın evelik, yaz gelende bizim ele Emican. Güney yamacında çiğelem olur, tarla süren kardeş koş kozu bilir. Aslanoğlu kuşburnu da güzeldir. Yaz gelende bizim ele Emican. Yani şimdi şurada bir ince eleştiri getireceğim. Kendisine değil. Öykülerle Kars. Daha okumadık. Kapağını görüyoruz. Güzel kapak. Bana şunu çağrıştırdı hocam. Orhan Pamuk Kar kitabıyla biliyorsunuz. Kars'ta geçiyor öykü. Nobel aldı. Doğru mu hocam?
Evet.
Kars'ı karla karıştırıp Nobel'i aldı. Ama bizim hocamız, Şahap hocamız neden Nobel adayı olmaz? Neden yerel olduğu için mi iddialı olamaz? Ya da bazı yazar ve şairler iyi pazarlandığı için mi Nobel alıyorlar? Zülfü Livaneli niye Nobel almadı? Nazım Hikmet niye unutuldu? Hep bu kafamda.
Evet.
Hocam yerel sanatçı olmak suç mu?
Şimdi sanatçı olmak zaten suç gibi. Ben öyle düşünüyorum. Yereli bunun geneli kalmamış. Maalesef toplum olarak eğer birilerine yaranabiliyorsak ön planlara çıkma şansımız oluyor. Yoksa istediğin kadar kendini ileri noktalara taşı, yani elinden tutacak birileri olması gerekiyor. Şimdi Orhan Pamuk'un Kar romanı ben okumadım ama ne kadar doğru uyarlanmış onu okumuş olsaydım tartışabilirdik. Yani ülkemize ödül getirmesi gurur verici, onur verici. Ama onun yanında ülkemizde maalesef bizi bu seviyelere getiren bir önderimiz var, Mustafa Kemal Atatürk. Onun adını anmaya korkar olan bir toplum oluşturmaya çalışıyorlar. İsterseniz ona da uyarlamış olduğum bir şiirim var, onu da sizinle paylaşmak isterim.
Bir Mustafa Kemal askeriyim ben. Yoksulluk içinde hayatı bulan bir Mustafa Kemal askeriyim ben. Tarihte dünyaya hep örnek olan bir Mustafa Kemal askeriyim ben. Bu üçüncü kitabımda olacak bu şiirim. Çağdaş uygarlığa yol olup koşan, vatanı uğruna engeller aşan, cehaletle ışık olup savaşan bir Mustafa Kemal askeriyim ben. Çanakkale, İzmir, Gelibolu'da, doğuda, batıda, kuzey, güneyde, Ocak'ta, Şubat'ta, 12 ayda bir Mustafa Kemal askeriyim ben. Tarihe yön verdik Şam'dan, Yemen'den, hep umutlu oldum dünden, bugünden. Neden korkuyorsun böyle dememden? Bir Mustafa Kemal askeriyim ben. Aslanoğlu der ki her an her yerde, orada, burada, bütün diyarda. Sakarya önünde Dumlupınar'da bir Mustafa Kemal askeriyim ben. Bir Mustafa Kemal askeriyim ben.
Evet hocam, şimdi diğer kitaplarınızdan da bahsetmenizi istiyorum. Yeni çalışmaların içinde bu şiirler var.
Üçüncü kitapta olacak.
Üçüncü kitapta bu olacak. Biz önceden öğrenmiş olduk bunu.
Evet.
Bir merak ettiğim soru var. Biz birçok konuşmacı şunu söylüyor. Biz özümüze uzak kaldık. Anadolu'ya uzak kaldık.
Evet.
Bugün çocuklarımız K-pop dinliyorlar. Yabancı demeyeyim yani dış kaynaklı müziklere hayranlar. Ezilmişlik bizim dönemimizde vardı. Yabancı müzik dinlerdik. Ancak şimdi ezilmişliğin ötesine geçti. Çocuklar Türkiye'den kaçıyorlar. Siz Anadolu'nun bağrından gelmişsiniz. Dizelerde bunu gösteriyorsunuz.
Evet.
Şark Ekspresi'ni biliyoruz hepimiz. Şimdi mitolojik geziler de yapılıyor. Nostaljik geziler yapılıyor pardon. Anadolu'ya biz geriye nasıl döneceğiz hocam? Yani çağ kaybetmeden Anadolu lehçesini kullanmışsınız burada. Buraya nasıl döneceğiz? Çocukları nasıl eğitmeliyiz sizce? Anadolu çocuğu olarak.
Şimdi Anadolu'ya dönmek için gerçekten demin hocamızla da konuştuk. Eğitim, eğitim, eğitim. Her şeyin başında eğitim. Şimdi toplum olarak hazır tüketmeye alışık bir duruma geldik. Ben babam rahmetli 9 çocuk büyüttü. Tek kuruş maaşı yoktu. 5 erkek, 4 kız çocuk büyüttü. Her birinin de ayrı bir hüneri var, her birinin de ayrı bir özelliği var.
Değil mi hocam tekrar?
Arpaçay.
Arpaçay pardon.
Bizim orada, şimdi ona uyarlanmış şiirim de var ama onu burada okumayacağım. Mahsul olarak sadece parayla alabileceğimiz ürünler şunlar oluyordu. Zeytin, çay, şeker.
Bunlar ödül.
Bunları sadece para olarak buna para ayırabiliyordular.
Şimdi çocuklar bunları ceza olarak yiyor aslında.
Diğerlerini mesela patatesi, soğanı, buğdayı, unu, pancarı, şuyu buyu, yani ne varsa kışın tüketebilecek yağı, peyniri, işte balı, sütü, yani kışa kalıp süt veren inekler de oluyor zaman zaman. Bunların hepsini kendileri kendi bağından üretiyordu. Silo gibi depolar vardı, ben hatırlıyorum. Buğdayları mesela bir ton buğdayı oraya stoklarlardı. Üstünü kapatırlardı. Sadece ihtiyacı olduğu zaman alıp kullanmak için. Bozulma nedir bilmezdi. Patates aynı şekilde. Şimdi günümüzdeki patateslere bakıyoruz. Biz orada patatesi bir gün dışarıda karın içinde bıraktığımız zaman o patates su gibi olurdu. Aynı bildiğimiz, affedersiniz, bir iltihap gibi olurdu, yiyemezdi. Şimdi dondurulmuş patatesleri kızartıp çocuklarımıza servis yapıyoruz. Ne yapıp ne edip bu tarımı, Mustafa Kemal Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisidir.
Evet.
Köylüyü canlandırmamız lazım.
Biz köy isimlerini sildik, mahalle diye geçiyor.
Yani nedir işte, devlet kaynağına para aktarmak için köylere mahalle yaptık, mahalleden vergi almak için. Eskiden köylerde herkes evi düzeni bozulduğu zaman yeniden ev yapma şansı oluyordu. Şimdi ne yaptılar? Köyde bile adam bir iki odalı bir yer yapacak olsa devletten izin almak zorunda kalıyor. Onun için yani bu şekilde bir yaşam devam ederse umarım biz toparlanırız, kendimize geliriz. Ama ne acı ki herkes geri dönmek zorunda kalacak. Çünkü kaynakları tüketiyoruz. Suyu bitiriyoruz. Bugün İstanbul'da 4 tane baraj var. Bu barajların 2 tanesi kuruma noktasına gelmiş. Yarın susuz kaldığı zaman o insanlar ne yapacak? Bir ikincisi, bir apartman ortamı yaratmışız. Her binada 50-60 daire var, 100 daire var. Ve kimse kimseyi tanımıyor. Gidiyorsun mesela, ben bir ara bir ürün tanıtımı yapıyordum. Daireyi karıştırıp başka bir zile basıyorsun. Kapıyı açıyor, işte falan adamı tanıyor musun diyorum. Yok, tanımıyorum. Halbuki sen kapı komşusun.
Öldüğünden haber olmuyor. Adam tek başına ölmüş, kimse bilmiyor.
Yani. Durum böyle hocam.
O zaman Ve kendine gel.
Yani Türk olarak kendimize gelmemiz lazım.
Türk yapın,
Anadolu'da bir çift öküzle, bir sabanla eğer bir baba 9 çocuğu yetiştirebilmişse bunu yapacak bir toplumuz biz, yapabiliriz. Bunu yapmamak için bir engelimiz yok.
Hocam soğukla ilgili anılarınızı söyler misiniz? Çocukluk anı. Eksi kaç dereceyi gördünüz?
Şimdi soğuk çok fazla bizim orada. Çocukluk dönemimizde çok iyi hatırlıyorum. Kışın pantolonumuz şuraya kadar buz donardı. Ayağımızda laylon plaj deriz biz. Laylon ayakkabı.
Lastik ayakkabı hocam.
Lastik dayanmazdı, laylon.
Kara lastik, ben de Karslıyım.
Serkan da Karslı, onun için.
Kara lastiği yazın giyerdik.
Uzun şey.
Kışın yok, kaymak için.
Ha, kaymak için.
Karda ve bizim işte büyükbaş hayvanları günde bir sefer sulama saatimiz vardı. O saatte o hayvanları sulamaya çıkardığımız zaman en büyük zevkimiz onun kuyruğundan tutup kayarak menzile kadar gidebilmekti. Ve şunu hiç unutmuyorum, ben 11 yaşında ortaokula başladım. Pazartesi sınavımız var. Yazılı olacağız. O zaman yazılı sınavlar şimdiki gibi değildi. Böyle normal kağıdımızı falan kendimiz götürüyorduk. Yazılıya giriyorduk. Köyden kazaya gitmem gerekiyor. 15 kilometre yol var. Taşıt yok. Yeni kar yağmış, aşağı yukarı yarım metre gibi bir.
Hangi ay? Hangi ay mesela atıyorum? Ocak
Sanırım Ocak ya da Şubat'tır.
kaç derecedir? Eksi 13 olabilir.
Sıcaklık sıfırın altına düşmese kar yağmaz. <laughs> Sıcaklık eksi 15'lerde falan. 11 yaşında bir çocuğu şimdi bir baba anne tek başına sokağa salmaya korkuyor. Ben oradan annem rahmetliğin yaptığı bir bohçaya koymuş olduğu ekmek peyniri yanıma alarak yola koyuldum. Kar yağmış, yol kapanmış, araba yok. Bir rüzgar kalksa, tipi olsa gittin. Affedersin, bir canavar, kurt denk gelse kurtulma şansın yok. 3 tane köy geçmem lazım. Bir köyle bizim köyün arası bayağı uzun. Burayı atlatırsam gerisi kolay diye kendimi vurdum yola. Ve yani köyün birine yaklaşınca bir oh çekip rahat bir nefes almayı becerebildim.
Çok korktuğunuz anlar neler oldu hocam?
İşte orada ister istemez hem çocuksun hem tek başınasın. Issız bir ortamda korku yaşıyorsun. Ama
Başınıza gelen bir olay var mı?
Öyle yok. Ama şunu yaptım mesela, gittim ben evde 6 kişi bekar ev olarak tutup kalıyorduk. Gittim tek başımayım, hiç kimse yok. Yattım odamda, ders çalışmak istedim, soğuktan dolayı yapamadım. Yorganın altına girdim, yattım. Bir gün sonra gittim, sınava girdim. O sınavdan 8, 10 üzerinden 8 almıştım. Hiç onu unutmuyorum.
Vallahi helal olsun. 10 üzerinden 8. O zaman soğukta çocukları, Serap Hocam, soğukta çocukları çalıştırsak daha mı iyi?
Anlayamadım soruyu.
Soğukta çalıştırıp 10 üzerinden 8 almış.
Her şeyi tatmalar lazım. Çocukların acıyı da tatmalar lazım, sevgiyi de tatmalar lazım.
Şöyle,
Zorluğu da yaşamalar lazım, kolaylığı da yaşamalar lazım.
şu an günümüzde çocukların yaşam becerileri çok zayıf. Her şeyi veliler kendileri yüklendiğinden dolayı çocuklarda yaşam becerileri yok. Tabii ki 5 yaşındaki yapabileceği çocuğun bile birçok şeyi var. Biz o çocuklara fırsat vermeliyiz ama maalesef bu fırsatları vermiyoruz.
Benim 4 yaşında torunum var şimdi. Elinden şarjlıyı düşüremiyoruz, matkabı düşüremiyoruz. Yani ben vida yerine tutturuyorum, matkabı ona veriyorum, o sabitliyor. O yeteneği var çocuğun. Şimdi şurada şunu söylemek istiyorum. Toplum olarak gerçekten çok yorulduk. Yorgun bir toplum oluştu. Burada şöyle bir şiirle seslenmek istedim.
Sonda final yapalım.
Bilmem nasıl yetiştik, nasıl bir yol izledik. Yeşerecek dallarda yorgunluk çiçek açtı. Bal eyledik arzuyu gümüş taslar içinde. Yeşerecek dallarda yorgunluk çiçek açtı. Doğru birdir her zaman, düzelmez hileyle. Yanlışa gitme sakın, doğruyu bile bile. Yaşamak güzel elbet, sevgi ile el ele. Yeşerecek dallarda yorgunluk çiçek açtı. Bekledik bahar gelsin, umut verdik zamana. Gönüle sevgiyi yığdık, attık nefreti, kini. Dönüp baktım geçen zaman güne bulamazsın zamanı. Yeşerecek dallarda yorgunluk çiçek açtı. Aslanoğlu ne desin, gönüller birlik olsun. Ağlamasın analar, yüzleri güleç kalsın. Dileğim odur artık, insanlık özgür olsun. Yeşersin yeni dallar, bir günlük çiçek açsın. Yeşersin yeni dallar, bir günlük çiçek açsın. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, Şahap Adıgüzel hocamız gecemize renk kattı. Halk kürsüsü bizi aldı Kars'a götürdü. Orhan Pamuk da inşallah gelir Kars'a. Teşekkür ederiz.